Peki. B T C Haber ekranlarından herkese merhabalar. Ben yayında olduğumuzu düşünüyorum. Şöyle bir e, emin olmak istiyorum. Çünkü başlangıç ekranım gelmedi ama e, yorumları görebiliyorum. Peki. Evet, beklemiyorsunuz efendim o dönemlerde ama olabiliyor böyle ufak aksaklıklar teknolojiyle alakalı. Biraz beklettik, kusura bakmayın. Ben hemen Erkan Öz hocamı davet etmek istiyorum yayına.
Merhabalar.
Merhaba hocam, hoş geldiniz. Bizim ne olacak bu teknik aksaklıklarımız? Özür diliyorum tekrar izleyicilerimizden ama bizle alakalı değil.
Evet, e, sıkıntı yok. Hemen başlayalım.
Peki o zaman hemen Japonya diyorum. Dün Japonya'dan gelen haber akışıyla birlikte küresel piyasalarda risk iştahının çok düştüğünü gördük. Bugün biraz toparlanma emareleri var. Japonya'daki haber akışını nasıl okuyalım, ne anlamamız gerekir? Devamı olur mu?
Şimdi e, olayın ne kadar önemli olduğunu anlamak için bayağı bir geriye gitmemiz lazım ki medyada genelde bu yapılmıyor. Sadece şu anda olan kararın işte dolara falan nasıl etki yaptığı gibi üzerinden geçiliyor ama biz derinlemesine bakalım. Bugün şu anda Nikkei endeksi, yani Japonya'nın e, ana gösterge borsa endeksi yirmi altı bin üç yüz puanlarda kapandı. Bundan otuz bir yıl önce Nisan bin dokuz yüz doksan birde Nikkei endeksi yirmi altı bin altı yüz puandı. Yani Japonya ekonomisi son otuz yılda neredeyse yerinde saydı diyebiliriz. Yani eskiyi düşünün biraz yaşı yetenler. Yani eskiden Japon markaları çok kuvvetliydi. İşte Toyota'sı, Sony'si, Panasonic'i falan dünya deviydi bunlar. Gittikçe bunlar pazar paylarını kaybettiler. Kuvvetsiz hale geldiler. Eskiden dünyanın en büyük bankaları Japon bankalarıydı. Bunların yerini başka kuruluşlar aldı. Japonya bütün sanayi ekonomilerinin uğradığı, uğrı, uğrayacağı bir yavaşlama ve deflasyon sürecine girdi. Bunu ben işte kitabımda, bu iki bin yirmi krizini haber veren iki bin on üçte yazdığım kitabımda ayrıntısıyla anlatmıştım. Yani bu sanayi ekonomileri dediğimiz en eski sanayi ekonomileri, İngiltere ve Avrupa en eskisi, oradan sonra Amerika, oradan sonra Japonya, oradan sonra da Rusya. En son trene binen en önce indi. Yani büyük çöküş yaşadı. O da kim? Rusya. Sovyet çöküşü işte bin dokuz yüz doksanlarda oldu o da zaten. Ondan sonra trene binen Japonlar. Bu trene binme sırası neden önemli? Çünkü ilk e, sanayi ekonomisi İngiltere ve Avrupa en e, özgürlükçü olan, en serbest piyasaya inanan ekonomilerdi. Ondan sonra gelen Amerika'da onlara yine benziyordu ama Japonya'da adeta bir devlet kontrolünde kapitalizm uygulandı. Sovyetler Birliği'nde zaten tamamen planlama ve bürokrasi üzerine bir kapitalizm uygulandı. Yani kapitalizm derken paranın ekonomide kullanılmasını kastediyoruz. Para ve sanayi ekonomisi. Bu yapılınca, özellikle de planlamayla yapılınca bürokrasi çok artar, verim hemen önce yükselir, çok yüksek. İşte bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda Sovyetler Birliği Batı'yı geçiyordu ama sonra bir çöküş ve Sovyetler Birliği çöktü. Aynı anda Japon ekonomisi de çöktü aslında işte o doksanlarda. Japonya'daki e, borsa ve konut balonu patladı ve bir daha Japonya eski haline gelemedi. Para ve sanayi ekonomisi olarak. Şeyi ayrı tutuyoruz. Onu unutmayın. Bilgi ekonomisi, teknoloji, işte teknolojiyle ilgili ürünler. Bunlardan bahsetmiyoruz. Para ve sanayi ekonomisi. Yani maddi bir ürünü üretme. Yani Apple bugün Amerika'nın en büyük, en e, verimli şirketi ama bunlar teknoloji ve yazılım üretiyorlar. Yani Apple telefonun kapağını gel Amerika'da üret desen üretemiyorlar. Hepsini Çin'de, Vietnam'da, Endonezya'da, şurada burada üretiyorlar.
Evet.
Şimdi Japonya'da bu trende ikinciydi ve onun e, karşılaştığı durum, yani bu deflasyon ve çöküş, işte enflasyonun bir türlü artıya geçememesi, uzun süre doksanlardan itibaren eksilerde kalması, e, büyümenin bir türlü gerçekleştirilememesi. Bunun e, karşılığında dünyada merkez bankaları bununla karşılaştıklarında para basıyorlar. Ve Japonya inanılmaz oranlarda para bastı. Şimdi hep anlatıyoruz ya, Amerika iki bin sekiz krizini kapatmak için iki yüz yılda bastığı paranın işte e, sekiz buçuk katını son işte iki bin sekiz krizinden beri on üç on dört senede basıp piyasalara sürdü diye. Bu kadar para basmasına rağmen basılan paranın Amerika'nın bir yıllık üretimine oranı şu anda yüzde otuz beş civarında falan. Avrupa'da ise bu oran yüzde yetmiş civarında. Ama dünyanın en çok para basan ülkeleri bunlar değil. Dünyanın en çok para basan ülkeleri İsviçre ve Japonya. Bunların bastıkları paranın kendi bir yıllık üretimine oranları yüzde yüz otuzun üzerinde. Yani Japonya bu büyük çöküşü, yani Sovyetlerin uğradığı çöküşü para basarak kapatmaya çalıştı. Para basmak tabi, e, demek tabii bono üretmek demek. Yani devlet borç senedi üretmek demek. Ve o yüzden Japonya şu anda dünyanın en borçlu ülkesi. Yani bir devlet olarak borcunun bir yıllık üretimine oranı yüzde iki yüz altmış iki.
Bu oran Yunanistan'dan fazla, Venezuela'da yüzde iki yüz kırk bir, Lübnan'dan, Sudan'dan, yani savaşla yıkılmış ülkelerden bile daha fazla.
Evet.
Yani Japonya böyle bir çöküş sarmalını kırmaya çalışıyor yıllardır. Bunun için iki şey yapıyordu. Para basıyordu ama para bastı, bastı, bastı. Para basmak için ne yapmak lazım? Hazinenin bono üretmesi lazım. Devletin borçlanma senedi çıkarması lazım ve Merkez Bankası'nın bu borçlanma senetlerini, bonoları satın alması lazım. Japonya bonoları satın aldı, aldı, aldı. Piyasanın yarısını Merkez Bankası satın almış oldu, yüzde ellisini.
Hı hı.
Borsada da şu anda Merkez Bankası'nın payı yüzde yedi ve yani borsanın da yüzde yedisini satın almış ve en büyük borsa oyuncusu şu anda Japonya Merkez Bankası. Yani düşünün, Türkiye'de bu kadar biz felaketle karşılaşıyoruz. Devlet borsaya girse ve orada hisse senedi alsa, yüzde yedisini alsa neler söyleriz değil mi? Haklı olarak. Japonya bu durumda. Şimdi bonoların yüzde ellisini satın aldığı ve daha fazlasını alamayacağı için, yani daha fazlasını alırsa zaten ortada bir bono piyasası kalmayacak. Aslında kalmadı da. Bunu yapmamak için Yield Curve Control diye bir sistem uygulamaya başladılar iki bin on altıdan itibaren.
Getiri eğrisi kontrolü değil mi hocam?
Kontrolü. Evet, getiri eğrisi kontrolü. Aynen öyle. Bunun amacı nedir? on yıllık Japonya tahvili bonosunun üzerindeki faizi belli bir aralıkta tutmak. Aslında bir üst sınırda tutmak. Yani sıfır virgül yirmi beşte tutuyorlardı bu üst sınırı. Ama Amerika Merkez Bankası e, enflasyonu düşürmek için sert politika uygulamaya başladığından beri Japonya'da da bonolar satılmak isteniyor. on yıllık bonolar ve sürekli o sıfır virgül yirmi beşlik üst tavana gelip çarpıyordu e, satıcılar. Orada Japonya Merkez Bankası diyor ki bu üst sınırın geçerseniz ben e, agresif bir şekilde on yıllık bonoları satın alırım ve sizi zarara uğratırım diyordu. Yield curve kontrolün, yani getiri eğrisi kontrolünün anlamı bu. Ama bu sınırı aylardır yatırımcılar deniyorlardı, zorluyorlardı ve dün akşam işte Japonya bu üst sınırı yirmi beşten elliye çıkardı. E ne olmuş canım diyebilirsiniz ama bu çok önemli bir hadise çünkü
Ne anlama geliyor efendim diye izleyicilerimizden de geliyor. Tamam, peki ne yani?
otuz, otuz yıldır uygulanan politikanın kırıldığı anlamına geliyor. Yani Japonya ekonomisini canlandırmak için otuz otuz bir yıldır uygulanan ultra genişlemeci politikanın kırıldığı anlamına geliyor. Adeta bu Japonya'nın o sınırı bütün dünyadaki bono piyasaları için de bir sınırdı. Yani Japonya Merkez Bankası faizlerin yükselmesine izin vermez, mutlaka satın alma yapar ve burada bu sınırı tutar diye düşünülüyordu. düşünülüyordu. Şimdi dün akşam bu sınır kırılınca mecburen Bütün dünyadaki bono faizleri yükseldi. Önceki yayınlarımızda hatırlayın, bono faizlerinin yükselmesi demek bono değerlerinin düşmesi demek. Ve bunları elinde tutan işte emeklilik fonu, sigorta şirketi, banka vesairenin açığa düşmesi demek. İngiltere'deki emeklilik fonlarının batma noktasına gelmesini hatırlayın.
Evet.
Bir de şu var, bu karar şunu gösteriyor. Demek ki merkez bankaları, büyük merkez bankaları her şeye güç yetiremiyor. Bunu anladı piyasa şu anda. Yani artık Japonya o otuz yıldır uyguladığı şeyi uygulayamıyor. Bu çok önemli bir hadise. Yani kısa vadede evet piyasalar yükselebilir, düşebilir. Yıl, yıl sonu rallisi hala belki olabilir. İşte S and P beş yüz dört bin puanın üzerine atarsa bir şeyler olabilir orada, yükselişler olabilir. Ama bu iki bin yirmi üç için adeta piyasaların temeline dinamit koyan bir açıklama oldu.
Peki hocam, çok pardon, tamamlayın lütfen, bitti zannettim.
Evet. Yo, buyurun, buyurun, buyurun.
Peki tüm bunlar kripto para piyasası için ne anlama geliyor diye tabii herkes şu an bizi de izleyenler e, işin bu kısmını çok merak ediyorlar.
Tabii.
Risk algısı açısından elbette önem teşkil ediyor. Risk algısı da kripto para piyasası açısından önem teşkil ediyor ama sizden dinleyelim. Bu tablo kripto para piyasası için bir şey ifade ediyor mu? Nasıl okumak gerekir?
Bütün, bütün piyasalar için işte borsalar, e, emtia, altın, gümüş anlamında emtia e, ve kriptolar için çok yüksek risk ifade ediyor. Şimdi zaten Amerika ve Avrupa Merkez Bankaları son açıklamalarıyla piyasanın tepesine bir balyoz indirmişti. Şimdi bu Japonya Merkez Bankası da piyasanın altına bir dinamit sürdü. Bu dinamit patlayacak mı, patlamayacak mı? Bunu iki bin yirmi üçün içinde göreceğiz ama bu risk konusunu iki bin yirmi üç için çok ciddi şekilde arttıran bir açıklama oldu. Mesela şunu söyleyeyim. Geçen yayınlarımızda yine ifade etmiştik. Bu B I S'in açıkladığı bir şey vardı. seksen trilyon dolarlık bir saatli bomba var dünya piyasalarında. Bu da döviz takas piyasası demişti. Yani başka yerlerden borçlanamayan oyuncular, büyük oyuncular, e, sigorta şirketleri, emeklilik fonları vesaire dolar borçlanmak istedikleri zaman kendi para birimlerini, euroyu, yeni veriyorlar aynı değerde ve karşılığında dolar borç alıyorlar. Bu sistemin düzgün işlemesi kurların stabil kalmasına bağlı. Dün akşamki karardan sonra ne oldu? Japon yeni bir günde Amerikan doları karşısında yüzde dört değer kazandı. Bu bütün o e, B I S'in uyardığı o e, altmış trilyon dolarlık, seksen trilyon dolarlık piyasada bazılarının müthiş batmasına bir günde sebep olabilecek bir gelişme. Zaten sağdan soldan işte e, Japon bonolarında e, kaldıraçlı long olanların margin call yediklerine dair e, ifadeler geliyor. Dediğim gibi bu kısa dönemde illa da hemen piyasaları patlatacak demek değil ama iki bin yirmi üç için, yani bu beklediğimiz büyük çöküş için riskleri adeta ikiye üçe katlayan bir açıklama oldu. En önemli tarafı da bir merkez bankasının her şeye güç yetiremediğinin bütün piyasa oyuncuları tarafından görülmüş olması oldu.
Evet. Evet, peki iki bin yirmi üçte kripto para piyasası adına çok büyük bir risk bu dediniz. iki bin yirmi üçün ne kadarlık bir sürecinde yatırımcılar, kripto para piyasası yatırımcıları bu riski özellikle takip etmeliler ve, e, bu riskin büyüklüğünü nasıl tanımlayalım hocam? Yani şöyle, şu açıdan soruyorum size, çok basitleştirebilmek adına. Bugün örneğin en büyük kripto para birimi Bitcoin on yedi bin dolarlarda, on altı on sekiz bin dolar diyelim dalgalı bir seyir izliyor. Umarım tabii ki böyle bir şey olmaz ama patladı bu dinamit bahsettiğimiz. Biz ne göreceğiz o zaman?
Şimdi bu dinamit patlar mı ya da başka bir şey olur mu? Çünkü kripto piyasasının kendi içinde de bir sürü bombalar var. İşte Genesis var, başka dedikodular var falan filan. Dikkat etmemiz gereken yer e, bu dönemde bu on beş bin beş yüz desteği kaybedilecek mi? Daha önce iki defa denenen on beş bin beş yüz desteği kaybedilirse kripto para piyasalarında çok kötü şeyler olabilir.
Hı hı.
Ona dikkat edeceğiz. Üst tarafta da yukarı gidebilmek için de S and P beş yüzü takip edeceğiz. Eğer S and P beş yüz bu ta iki bin yirminin başından beri bir düşen trend var. Orayı kırıp yükselebilirse, dört bin puanın üzerinde kalıcı hale gelebilirse o zaman en azından kısa vade için, birkaç ay için en fazla belki bazı ümitlerimiz olabilir. Yani yükseliş için hem diğer bütün piyasalarda, altında, gümüşte, borsalarda ve e, kriptolarda. Altına da bir kelime söyleyeyim. bin yedi yüz altmış, yani iki yüz günlük ortalama aşağı kırılmadığı sürece altında da olumlu tablonun devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu Japonya Merkez Bankası'nın yaptığı iş bono piyasaları için çok önemli tehlike oluşturuyor.
Evet.
Tabii ki bono piyasalarında olacak bir şeyi merkez bankaları kapatamazlarsa bu B I S'in söylediği, yani nerede olduğunu riskin bilemediğimiz F X e, döviz swap piyasasına sıçrarsa, ki merkez bankaları orada müdahale edemiyorlar anında, işte oraları patlatırsa o zaman büyük sıkıntı olur. Diyelim ki şöyle bir senaryo kuralım. Diyelim ki kripto paralar düşmedi. Buradan yükseliş yaptı. yirmi bin, otuz bin dolarlara gitti. Bu risk her zaman kafanızın kenarında olsun. Bu her an bu bomba Japonya Merkez Bankası'nın bıraktığı dinamit patlayabilir diye.
Hı hı.
O yüzden risk alırken bunları göz önünde tutarak alın.
Evet.
Diyelim ki Bitcoin'e bir şey olmadı, otuz kırk bin dolarlara falan gitti keşke.
Yine e, bu bombanın, bu dinamitin patlaması tekrar bizi on beş bin beş yüzün altına itip oradan da daha kötü yerlere itebilir. Öyle söyleyeyim.
O zaman umu, yani şu, e, ayı piyasası mı diyelim, böyle bir an önce sonlanıp yükselse de en azından etkisi sınırlı kalsa. Şu an herhalde ortak dileğimiz.
Biraz evet bize marj sağlamış olsa evet keşke.
Evet. Elbette. Ee, Umut Bey'in sorusunu ekrana alabilir miyiz arkadaşlar? Güzel bir soru gelmişti buradan. Bize derler ki, Harika Hanım, Erkan Bey'e sorar mısınız? Bir yandan resesyon, bir yandan Japonya. Tüm bu olaylar varken uzun vadede yatırıma şu an başlamak mantıklı mı diye sorarlar hocam.
Ya uzun vade düşünüyorsanız ve kripto düşünüyorsanız bu her zaman mantıklıdır zaten. Yani e, bugün diyelim ki on altı bin dolardan Bitcoin aldınız. E, eğer Bitcoin'e inanıyorsanız, blockchain teknolojisine inanıyorsanız, bir dahaki yükseliş sezonunda bunun yüz elli bin dolara çıkacağına inanıyorsanız zaten bugünden itibaren on kat kar etmiş olacaksınız demektir. Ama kötü senaryolar gerçekleşti. Diyelim ki Bitcoin on binlere falan düştü. E tabii o arada o bir yıl beklerken on altı binden maliyet yaptığınız şeyi on bin dolarlarda taşımak zorunda kalacaksınız. Bunun stresine girer misiniz? Bu riskleri alır mısınız? Bu tamamen sizin kararınıza kalmış bir şey.
Hocam bir de burada şey riski devreye giriyor değil mi? Şimdi elimde bir e, nakdim var. Bunu kripto para piyasasına yatıracağım, unutacağım. Düşse de çıksa da benim örneğin uzun vadeli hedefim diyelim ki yirmi beş bin. Tamamen farazi konuşuyorum. Bu sürede kripto para piyasasında tutacağım parayı başka bir yatırım aracında değerlendirsem ne kaybederdim de bir risk olarak yatırımcının gündeminde duruyor.
Hı. Evet, alternatif maliyet.
Evet.
Aynen. Yani bu da nedir? Alternatif maliyeti işte dolar faizidir. Eğer dolar olarak varlığınızı tutuyorsanız veya T L faizidir. Çünkü en risksiz e, getiri elde edeceğiniz yerler oralarıdır. Yani e, böyle yaptığınız zaman hem düşme riskini almış oluyorsunuz hem de öteki taraftaki işte faizi şunu bunu almama riskini almış oluyorsunuz. E, tabii ama faiz oranları çok düşük. İşte gerçek enflasyon yüzde yüz altmış iken en fazla yüzde yirmi üç T L faizi var, yirmi dört T L faizi var. Dolar faizi zaten e, Türkiye'de bulmak oldukça zor.
Evet.
E, bütün bu faktörleri bir araya koyup herkesin kendi kişisel kararını vermesi lazım. Çünkü herkesin durumu farklıdır.
Evet.
Yani kiminin çok geniş nakiti vardır, kiminin çok az vardır, kiminin o nakite hemen ihtiyacı vardır, kiminin hiç ihtiyacı yoktur, senelerce bekleyebilir. Bunlar çünkü değişik parametreler olduğu için herkese uyan e, bir öneri veya işte tavsiye zaten yapmıyoruz.
Mümkün değil.
Böyle bir şey vermemiz mümkün değil, evet.
Zaten evet. Zaten program dahilinde yaptığımız hiçbir yorum tavsiye niteliğinde değildir diye hatırlatmış olalım. Hocam son soruyu soracağım. Çok kısa yanıt rica ediyorum sizden. İyi haberler doğrultusunda S and P beş yüzden kripto para piyasasının ayrılma ihtimali var mı? Burada S and P'de takip edelim demiştiniz.
S and P'nin dört bin üzerine atması ve orada kalıcı hale gelmesi lazım. Bütün piyasaların olumluya dönmesi için, ama tabii ki kripto piya-, para piyasası içindeki bu harala gürelenin de bir bitmesi lazım. Yani bu Genesis olayının işte bir milyar dolar bilançolarında delik var. Bu kapandı mı? Bunun belli olması lazım ve bu büyük borsalar hakkında bile devam eden bu dedikoduların, saldırıların bir şekilde, e, sonuca ermesi lazım. Kriptonun da öyle bir yükseliş olursa ona katılabilmesi için.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Güzel program, kıymetli yorumlarınız için. Japonya konusu basında çok fazla konuşulmadı. Ne kadar önemli olduğunu vurgulayabilmek adına sizden dinlemek de çok kıymetli oldu. Dolayısıyla e, yatırımcılara da ön gö- e, yol gösterici olacak diye düşünüyorum. Tekrar teşekkürler hocam. Değerli izleyicilerimize de yorumları, katılımları için teşekkür ederek programı sonlandırıyorum.
Ben çok
Hoşça kalın efendim. Kazançlı günler dilerim.